Çok önemli bir isim. Galatasaray aslında belki de şunu söylemek yanlış olmaz ki burada şu an iniş görüntülerini izleyicilerimize ulaştırmak için, en iyi görüntüleri onlara ulaştırmak için beraber
Evet, sıcağı sıcağına şu an Angelino'nun geliş görüntülerini Atatürk Havaalanı Genel Havacılık Terminali'nde canlı bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Sarı Kırmızılı Kulübün
Girme, sol taraf girme, girme.
As I said, I'm very excited to be here, joining this fantastic club, and I can't wait to play in front of the fans and pay them back for the chance they are giving me. So, just all great.
Okay, good luck.
Thank you. Thank you.
İstanbul'daki ilk açıklamalarını da almış oldu.
Hala bir şey var. Bekleyelim. Arkadaşlar
Eğil Murat. Heh.
Müsaade edelim. Müsaade edelim. Müsaade eder misiniz? Bir dakika. Müsaade eder misiniz? Geçin. Müsaade eder misiniz?
Ben çantayı verdim değil mi? Nerede kondu onu sorucu kontrol edeceğim. Bir. İkincisi Yener Bey, ben kendi çantasını verdim. Olsun parça bagaj değil mi?